Şimdi lezzetine bakacağız. İçine atmış olduğumuz mahlebin kokusu çok güzel. Normalde bu küçük parçayı da bu iki parçaya ekleyecektim. Ama siz küçük olduğu halde görün diye 3 parçaya böldüm hamuru. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir lezzet olan Halep kahkesi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Halep kahkesi tarifimize geçmeden önce Uysal Simit kanalına abone olmayı ve daha fazla tariflerimizden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Hamurumuzu yoğurmaya geçiyoruz. Öncelikle 550 gram olan unumuzu tezgaha döküyoruz. Elenmiş olan unumuzu. Daha sonra ortasını havuz oluşturuyoruz. 80 gram sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 100 gram toz şeker, 10 gram tuzumuz, 10 gram mahlep. Mayamızın yarısını şimdi kıracağız. Yarısını hamurun tam yoğrulma aşamasında kıracağız. Yaklaşık bir 10 dakika falan yoğuracağız hamuru. Çok yoğuracağımız için hamur fazla maya hamurumuzda çürüme yapabilir. O yüzden siz de yarısını atın. Yarısını yoğurma aşamasında göstereceğim sizlere. 300 gram su ilave edeceğiz. 300 milim. 300 milim suyumuzun hepsini ilave etmiyoruz ilk etapta. Yarısını 150 milim, yani bir bardak su kadarını ilave ettik. Şimdi ortada bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Mahlebin kokusu, aroması çok farklı, çok lezzetli bir baharat olduğu için hem simitlerde, kurabiyelerde kullanmaya öncelik gösteriyoruz biz de. Genelde Halep kahkesi Ramazan'da daha yoğun çıkan bir simit türü diye geçiyor pastanelerde, simitçilerde. Ama yoğunlukla Gaziantep tarafında daha fazla yapılıyor. Şimdi daha sonra ortada karıştırmış olduğumuz malzemeler, şimdi ortasından unu bir miktar içeriye doğru alıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra komple yoğurma işlemine geçiyoruz. Ne sert ne yumuşak bir hamur olacak bu hamur. Elastik bir hamur elde edeceğiz. Bu aşamada biraz daha su ekledim.
Az az suyumuzu ekliyoruz, ilave ediyoruz. Bir anda hepsini ilave etmiyoruz ki hamurumuzu kontrol edebilelim. Yani un su çekme değerinden değerine değişiyor. Kaliteli bir un kullanıyorsanız daha fazla su çeker. Kalitesiz bir un kullanıyorsanız daha az un çeker. Hamurumuz şu anda tezgaha yapışıyor. Hani yapışması da gerekiyor. Bunu yoğura yoğura tezgaha yapıştırmaz hale geleceğiz. Yapışmaz hale getireceğiz. O zaman istediğimiz hamuru elde etmiş olacağız. Hamur gayet elastik bir yapıyı aldı. Yaklaşık bir 7 dakikadır yoğuruyoruz şu anda. Bu aşamada diğer geri kalan mayayı ilave ediyoruz. Çok az bir miktar su ilave ediyoruz. Mayamızı eritmesi için. Yoğurma işlemine devam ediyoruz. Şöyle gayet elastik, çok yumuşak da değil, çok sert de değil. Gayet elastik bir hamur elde ettik. Yaklaşık hamurumuzu altına hafif bir un serpiyoruz tezgaha. Hamurumuzu koyuyoruz. Sonra malzeme kabımızı ters çevirip bir 25 dakika boyunca dinlendireceğiz. Sonra işlemeye geçebiliriz. Halep kahkesi hamurumuzu dinlendirdik. Gayet güzel dinlendi. Yapısı bu şekilde daha güzel gözüküyor. Gayet homojen bir hamur elde ettik ve dinlendirdik. Şimdi işlemeye geçiyoruz. Öncelikle silpatınız yoksa evinizde tepsiye koymak için tepsinin altını yağlamanız gerekiyor. Daha kolay kaldırabilmeniz için ürünü. Silpat yoksa yağlı kağıt olabilir ya da direkt tepsiyi yağlayabilirsiniz. Şimdi işlemeye geçiyoruz.
Bir parça hamur aldık. Bu hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparacağız. Ve bu parçaları şu 4 parmağımızın boyunda genişletiyoruz. 8 parmak, 4 bir taraftan, 4 bir taraftan. Daha sonra şu şekilde kıvrım yapıyoruz ve tepsimize şeklimizi oluşturmaya başlıyoruz. Hafif yakın koyuyoruz. Zaten kabaracak. Şu 8 parmak ebatında olması yeterli olacaktır bu işlem için. Şu şekilde yakın yakın ilave edeceğiz. Bu ürün hem yöresel bir ürün hem farklı bir lezzeti var. Genelde Ramazan'da tüketiliyor. Videonun başında söylediğim gibi yani Ramazan'da daha yoğun giden bir ürün. Normalde bu küçük parçayı da bu iki parçaya ekleyecektim. Ama siz küçük olduğu halde görün diye 3 parçaya böldüm hamuru. Bir adet yumurta sarısını ayırdık üzerlerine sürmek için. Daha sonra içerisine Bozkır'dan gelen organik üzüm pekmezimizden bir çay kaşığı kadar ilave edeceğiz ki ürünümüz daha güzel, daha kızargın çıksın. Bir çay kaşığı kadar ilave etmeniz yeterli olacaktır. Şöyle zaten karıştırınca bu organik pekmez renge de yansıyor. Şu şekilde yumurtamız hemen renk aldı. Ürünümüz daha güzel kızaracak ve daha parlak çıkacak. Şimdi üzerlerine yumurta sarımızı sürüyoruz, pekmezle karıştırmış olduğumuz. Yumurtalama işlemimiz bitti. Şimdi biz bir tanesini çörek otlu yapacağız. Çörek otu her derde deva bir baharat türüdür. Bir tanesini beyaz susamlı yapacağız. Yani çiğ susamlı yapacağız. Bu da kızardıktan sonra üzerinde beyaz beyaz çok güzel bir görüntü verecek.
Bir tanesini de kızarmış susamlı yapacağız. Üzerlerinin malzemelerimiz dökülmesin diye hafiften şöyle baskı uygulayabiliriz. Susamımız, çörek otumuz, o çok fazla yoğun dökülme yapmaz o zaman. Şöyle üzerine attıktan sonra, sepeledikten sonra hafiften baskı uygulayın. Daha sonra yaklaşık yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlendireceğiz, mayaya getireceğiz. Ondan sonra fırın aşamasına geçebiliriz. Oda sıcaklığında 30 dakika boyunca dinlendirmiş olduğumuz Halep kahkelerimizi 180 derece önceden ısıtılmış fırında üzeri nar gibi kızarıncaya kadar 20-25 dakika boyunca pişirmeye veriyoruz. Halep kahkelerimizi 15-20 dakika boyunca dinlendirdik. Yani kendini çekmesini bekledik. Şimdi lezzetine bakacağız, tadına bakacağız. Altı nasıl pişmiş ona bakacağız şu şekilde. Gayet güzel bir şekilde pişti. İstediğimiz şekiller buydu. Hepsi birbirine yapıştı hamurların. Şimdi şu küçük olanın tadına bakalım sizin için. Şu şekilde iç yapısını göstereyim. Gayet homojen bir yapı oldu. Yaklaşık 10 dakika boyunca yoğurduk. Yoğurmaz, yani hamuru yoğrulması bu Halep kahkesinde çok önemli bir etken. Az yoğurursanız bu yapıyı elde edemezsiniz. En aşağı 10 dakika boyunca yoğurmamız gerekiyor. Şimdi lezzetine bakacağız. İçine atmış olduğumuz mahlebin kokusu çok güzel bir aroma verdi. Adem Ustam sen de bak tadına. Şimdi lezzetine bakacağız. İçine atmış olduğumuz mahlep çok güzel bir aroma verdi. Çok güzel bir tat verdi. Yapısı da çok güzel. Şekli de çok güzel. Tam istediğimiz gibi bir Halep kahkesi elde ettik. Siz de mutlaka evde yapıp deneyin. Hem tadına bakın, hem tadına baktırın, lezzetine baktırın. Gayet güzel ve başarılı bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoların devamı için Uysal Simit kanalına abone değilseniz abone olmayı ve daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenip videoların altına yorum atarsanız sağımda ve solumda bulunan videolara gidebilir. Ortadaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun.